Yeni bir seneye başlıyoruz Tonguç evladım benim.
Yaşasın.
Ve artık ortaokullu olduk. Şimdi beşinci sınıf kanalına abone olma zamanı. Buradan i butonuna tıklayaraktan YouTube'da beşinci sınıf kanalımıza abone olabilirsin. Ve artık beşinci sınıfta seninle beraber neler öğreneceğiz? Matematikte, fende, Türkçe'de hepsini, sosyal bilgilerde hepsini göreceğiz. otuz bir Ağustos hocalarımızla beraber Türkçe'de şu konulara dikkat edin. Matematikte burası önemlidir. dördüncü sınıfta bunu görmüş şeklinde rehberliklerle başlayacağız. Ve yeni dönemde yepyeni kamplarımız olacak. Kendi sınıfın özel ders programları olacak. Yani beşinci sınıfta matematikte bu dersi, sonrasında bu dersi, ardından da bu dersi göreceğine dair seni programlarla bilgilendireceğiz Tonguç'um. Hepsi tabii ki yine ücretsiz. Eğitim hayatın boyunca sana destek olmaya devam edeceğiz. Yazılı videolarımız, canlı yayınlarımız, motivasyon videolarımızla senin sınıfındaki en başarılı öğrenci olmanı sağlamaya çalışacağız.
Yaşasın be. Çok güzelmiş hocam bu beşinci sınıf kanalı.
Birbirinden güzel hediyeler ve çekilişler de olacak. Mutlaka takipte kal. Biliyorsun çok güzel hediyeler veriyoruz. Ve dördüncü sınıf kanalımıza zaten abonesin. Abone...
Dördüncü sınıf kanalı ne olacak hocam?
dördüncü sınıf kanalında artık e, beşinci sınıfa geçtiğin için dersini beşinci sınıfta takip edeceksin. Ama lütfen dördüncü sınıf kanalına aboneliğinden de çıkma. Hatta abone değilsen de oraya da abone ol ve aboneliğini sürdür, bildirimlerini kapat.
Ama bitirdim sınıfı hocam.
Olsun, bildirimlerini kapat, orada dursun, bize destek olmuş olursun. Çünkü biz abonelerle yaşıyoruz yani abonelerimiz olduğu zaman birazcık burada itiraf etmem lazım.
Abone mi kasıyorsunuz hocam?
Abone kasıyormuş gibi oluyor. İlkokuldaki abonelerimiz olaraktan sen bize destek oldun dördüncü sınıfta. Şimdi beşinci sınıf abone oluyorsun. dördüncü sınıftaki aboneliklerden de çıkma.
Ben de abone kasıyorum. Yeni kanalım var. Abone olur musunuz?
Tamam, sana, ben de sana abone olacağım. Hadi bakalım. Ödülü sorumuzu yap, yorumları yolla Tonguç'um.